Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah değerli arkadaşlar. Şeyh Hamid Adem, tövbe eden büyücü veya insanlar tarafından kutup olarak bilinen adamın hikayesiyle devam ediyoruz. En son kaldığımız yerde çok ciddi iki tane sınavdan geçmişti. Korku sınavlarından, ondan bahsetmiştik. Ondan sonra da 4 defa kendisine bir varlık tarafından selam verilmişti. Ve dördüncüde cevap verilmesi söylenmişti. O da öyle yaptı. Ondan sonra o varlık kendisine demişti gözünü kapat, gözünü aç. Tabi bu arada bu varlık kafasında buradan yukarısı çok güzel bir kadın suretinde ve buradan aşağısı bir köpek şeklinde bir varlık ve kendisine demiş ben senin için yaratılmış olan özel bir meleğim. Sen artık Allah'ın ermiş kullarındansın. Sen artık Allah'ın veli kullarındansın. Sen bir şey istersin, Allah kabul eder. Sen bir dua edersin, anında kabul olur. Biiznillah, böyle de sonuna ekliyor, Allah'ın izniyle. Ve sonra kendisine diyor ki gözünü kapat, kapatıyor. Gözünü aç, açıyor. Bak, yukarı bak, semaya bak, ne görüyorsun? <clears throat> Çok pardon. Diyor ki baktım semada kocaman harfler, Arap alfabesi, A, B, C, D, Arapçada Elif, B, T, F. Bunlar her biri böyle baştan sona semayı kapsayacak şekilde yazılmış. Fakat harflerin yanına, arkasına, üstüne veya altına bir sayılar yazılmış. Bir de tılsımlar, şekiller yazılmış. Şekilleri size göstermeye çalışacağım burada. Tılsımdan neyi kastediyoruz? Bazı yerlerde buna hucub deniyor. Bazı yerlerde buna talasim, tılsım deniyor. Bu arada ilginç bir şey de söyleyeyim size. Yani işin ne kadar korkunç olduğunu görün. Talsem Arapçada yazdığımızda onu tersten okuyun, musallat çıkıyor. Musallat kelimesinin tersine. Çünkü büyücüler, cinciler yöntemleri hocası öğretmişti ona o halvete girerken ayetleri tersten okuma vesaire. Yani bu da o babtan bir şeylerdir herhalde. Ve kendisine diyor ki bunları yaz. Tabii önce bunları yaz demeden önce diyor ki Hamid Efendi sende bir düz tek parça olan bir altın var mı? O da diyor ki hayır. Ben çırılçıplak orada altın nereden bulsun? Peki gümüş var mı? Hayır, o da yok. Peki alüminyum var mı? Hayır, o da yok. Peki şu var, paslanmayan bir herhangi bir metal var mı? Hayır, o da yok. Diyor ki o zaman kalk sen falanca yerde bir bölge söylüyor. O kulübenin bulunduğu yerin 45 kilometre ötesinde. Falanca yerde bir tane ağaç göreceksin. Ağacın dibinde bir hayvanın ne diyorlar şey kemiği, Kürek kemiği diyorlar sanırım ona. Bu şey yani kolun arkasında böyle genişçe bir kemik var ya. Kürek kemiği sanırım diyorlar ona. Yanlış bilmiyorsam. O kemiği oradan al getir. Şeyh Hamid de şaşırıyor. Nasıl ben buradan oraya gidene kadar saatler sürer. Gecenin bu vaktinde ben nasıl oraya gideyim? O da diyor ki hayır, sen artık eski sen değilsin. Sen o ermeden önceydi. Sen artık erdin. Sol ayağını kaldır, kaldırıyor. İndir, indiriyor. Gözünü aç bir bak etrafına. Etrafına bakıyor, o bölgeye gitmiş. 45 kilometreyi böyle bir sadece sol ayağını kaldır indir ile gitmiş. Bu ne? Sen artık ashabul hutva. Sen hutva sahibisin. Senin için artık böyle tay zaman, tay mekan oluyor. Sen artık erdin. Sen daha ilerlersen benle gözünle levh-i mahfuzdan bilgiler alabileceksin. Sana ilmi ledunni verilecek. Bu isimlere lütfen dikkat edin. Çünkü bunları eminim ben salih zannettiğiniz, Müslüman zannettiğiniz, dindar zannettiğiniz insanların kitaplarından, sohbetlerinden bol bol duyacaksınız. Bağlantıyı kurmaya çalışın. Ledunni ilmi öğreneceksin. Cifir ilmi sana verilecek. Ebced bir hesabı sana verilecek. Şu verilecek, o verilecek. Sen Allah'la artık ayrı bir boyuttasın. Her neyse oradan gerçekten diyor ağacı gördüm. Ağacın yanına gittim. Şuraya bak dedi. Baktım. Orada gerçekten ölmüş hayvan vardı. Ve onun o kemiğini aldım, geri geldim. Bunları yaz. Bana özel şeyler söyledi. Yaz. Onları yazdım ve şuraya göm dedi. Gömdüm o yere. Tekrar bana dedi ki sol ayağını kaldır. Tekrar indir. Bir baktım yine tekrar kulübeye 45 kilometre geriye kulübeye dönmüşüz. Burada bir duraksayalım. Bu benim açıklamam olsun size. Bu nasıl oluyor? Şeyh Hamid de daha sonra yaşadığı kerametlerde, sözde kerametlerde bunu anlatacak zaten. Cinler sayın arkadaşlar, insanlar gibi. İnsanlarda nasıl mesela doktor var, mühendis var, uçak pilotu var, ne bileyim cerrah var, ne bileyim işte usta var, işte maratoncu var vesaire var. Böyle derece dereceysek insanlarda. Cinlerde de böyle mertebe mertebe var. Efrit dediğimiz var. Çok büyük bir şey olması gerekiyor bu efrit. Yani çok da güçlüdür zaten. Bu efrit elini açıyor. Eline basıyorsun, elinin içine giriyorsun. Taşıyor çok rahat bir şekilde yani. Böyle bir imkanları var. Bu sayede böyle bir şey oluyor. Bunu yani herhangi bir iyi bir şey olduğunu zannetmeyin. Şirk koşan bir insan bunu çok rahat bir şekilde yöntemlerini öğrenirse tabii ve Allah'a karşı şirk koşarsa böyle hizmetler sunulabiliyor kendisine. Tabii karşılıklı, bedava değil.
Bu yüzden de mesela bakıyorsun, peygamberden daha evliya olan kimse var mı? Hayır, yok. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aç, susuz, yani hayati tehlikesi varken Medine'den Mekke'ye böyle kaçarak ayaklarıyla yürüdü aleyhissalatü vesselam. Hiç böyle bir hutuva mutuva ve sen evliyasın, sen erdin denmedi kendisine. Allah Resulü bu. Bunun üstü yok. Bunun üstü yok yaratılmışlarda. Buna rağmen sen ashabul hutvasın, senin bir kerametin, mucizen olsun, öyle bir şey olmadı. Hadi peygamberi de bir kenara koyalım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Muaz İbn-i Cebel diye bir sahabi var. Bu sahabe hakkında yani menkibelerini ben size sadece söyleyeyim ki bilin bu sahabenin derecesi, mekaneti, mevkii ne kadar önemli. Buyuruyor bir hadiste kendisine buyuruyor, ya Muaz vallahi inni uhibbuk. Ey Muaz, vallahi ben seni seviyorum. Peygamberdir bu. Her sözü haktır. Yemin etmesine ihtiyaç yok. Buna rağmen büyüklüğü, işin ciddiyetini göstermek için yemin ederek kendisine bunu söylüyor. Aleyhissalatü vesselam. Başka bir hadiste buyuruyor, Muaz kıyamet günü. Bakın ümmetin tamamı kıyamet gününe kadar ne kadar alim, ne kadar büyük insan varsa bütün bunlar gelecek ve Muaz İbn Cebel bir mızrak, bir taş atarsan ne kadar uzağa atabilirsin, o kadar mesafe bunların önünde olacak. Yani ilmi fazileti bu kadar, bütün bunlardan daha fazla. Bu Muaz, bu peygamber beraber, Muaz devenin üstünde, peygamber de yanında yürüyor ve devenin şeyini tutuyor. Ne diyorlar o ağzına takılan? İpini tutuyor. Ve tavsiyeler veriyor, sen Yemen'e gideceksin, onlar ehli kitaptır, böyle böyle davet edeceksin, onları ilk tevhide çağıracaksın. Tevhidi kabul ettikten sonra 5 vakit namaz emredeceksin vesaire. Hadis biliyorsunuz. Ve yolcu ederken de diyor, ey Muaz, bu son görüşümüzdür. Görüşemeyiz bir daha. Yani kendi vefatının yakınlaştığından bahsediyor. Muaz çok ağlıyor, çok üzülüyor fakat Allah Resulü'nün emri aleyhissalatü vesselam gidiyor. Gidiyor içinde bu ateşle, yani Allah Resulü'nü ben nasıl bir daha görmeyeyim diye davetini yapıyor. Allah Resulü'nün emrini yerine getiriyor ve çarçabuk dönmeye çalışıyor. Dönmeye çalışıyor ki dünya gözüyle bir kere daha Allah Resulü'nü görsün aleyhissalatü vesselam. Ve buradan da düşünün, bu sahabeler ne büyük nimet içindeylermiş. Ne büyük fazilet içindelermiş. Biz mahrum kaldık. Allah bize telafisini versin. Geri dönmeye can atıyor Allah Resulü'nü bir kere daha görsün diye. Muaz bu kadar mertebesine, bu kadar sahabi olmasına, mücahit olmasına, alim olmasına rağmen yolda normal insan gibi geliyor ve yol çok uzun sürdüğü için yetişemiyor. Muaz yoldayken Allah Resulü vefat ediyor ve Allah Resulü'nü görmüyor bir daha. Muaz niye bir ayağını kaldırıp atlamadı? Niye uçmadı? Niye ne bileyim baykuşa dönüp bilmem neye dönüp bu safsataları insanlara zikrettikleri gibi neden böyle bir şey yaşamadı da yürüyerek geldi? Neden yetişemedi Allah Resulü'nü görmeye? Öteki de burada oturmuş Konuşmasını bilmez. Ne bileyim sünnet nedir, farz nedir bilmez. Bir şey bilmez. Oturmuş burada. Aa ben Mekke'den namaz kıldım geldim. Ben şuradan namaz kılıyorum geliyorum diye insanların cemaatine, cumasına bilmem nesine katılmıyor. Böyle o kemiği oraya gömüyor ve Şeyh Hamid diyor ki hala ben o kemiğin yerini biliyorum. Şu an gitsek o bölgeye ben oradan yeri kazar çıkarırım yani. Nereye gömdüğümü biliyorum. Neyse bunu oraya gömüyor ve döndüklerinde de tekrar kulübeye bütün bu tılsımları, bu harfleri tılsımları ile beraber yazıyor. Ve diyor ki bazen bir harfin yanında bir tılsım, bazen 3, bazen 5, bazen daha fazla tılsımlar var. Bunları ne yapacağız ey Sahsahobi? Sahsahobi o yaratığın, o cinnin ismi. Bunları ne yapacağız? Diyor ki bunlarla biz çalışacağız daha sonra. Bu yüzden Şeyh Hamid diyor ki herhangi bir insana gittiğinde benim işte bileziklerim kayboldu, benim işte şöyle bir şeyim oldu, benim şöyle bir müşkilim var dediğinde diyor benle onun arasında bir sır var. Ben sol elimin küçük parmağını böyle büküyorum, böyle büküyorum ve 4 isim zikrediyorum. Bir tanesi bu Sahsahobi, bir tanesi onun üstü, iki tane daha isim zikrediyorum ve bu yanıma geliyor. Bu bizim aramızda bir anlaşma oldu. O geliyor ve bana diyor ki buna de ki ben işte bir istihareye yatayım. Ben işte bir kitap açayım. Çünkü bütün bunlar yöntemdir. Cincilerin yöntemleridir. Kimisi böyle Kur'an-ı Kerim'i böyle aniden yani hiçbir şey yapmadan ortadan açar ve bakar. Şu ayet ha şu bu durumda senin işte şuraya para yatırman, şu tütsüyü alman, şunu yapman gerekiyor. Bu ayetin geri bu şu kadar defa da evinde şu şekilde oku vesaire diye milleti kandırıyorlar. Sanki Kur'an'dan bir şey çıkarmış gibi. Halbuki Kur'an'la alakası yok. Kimisi de ben bir istihareye yatayım, sana yarın cevabını vereyim. Bu cevaplar bu cinninin istediği şey. Diyor ki sen bunu böyle gönder, gelen kişiyi böyle gönder. Ondan sonra ben sana diyeceğim falanca ayeti Kur'an'dan al. Ve bu ayeti şu rakamla, şu harfin yanındaki tılsımlarla, rakamlarla vesaireyle buluştur ve şu şekilde yaz. Kadının hayız kanıyla şu ayeti yaz. İşte erkeğin necasetiyle şu ayeti yaz. Şöyle yap, böyle yap diye şunu yaz, şöyle katla, şöyle yap, böyle göm, böyle bir şey yap diye ki bu insana tesir edecek büyü ortaya çıksın. Büyü bu şekilde yapılıyor. Bu yüzden de zaten yaygın olan genelde bütün üfürükçüler, muskacılar ne diyor? Sakın ha açma. Burada hemen şuna da değineyim. Her alanda olduğu gibi bu alanda da dolandırıcılık diye bir şey söz konusu. Yani kimisi gerçekten bu harfleri biliyor, tılsımları biliyor, bu ekranda gösterdiğimiz şekillerin ne anlama geldiğini biliyor. Ona göre yazıyor. Kimisi de hayır, sadece para alacak ya, böyle çocukların eline kalem verir gibi böyle şekiller çiziyor, bir şey çiziyor, katlıyor, nasıl olsa sana diyecek ki açma, onu veriyor sana. Veya işi kolaya bağlamışlar, fotokopiden çıkarmışlar bir şey, işte bilmem ne duası, bilmem ne duası diye şey yapmışlar.
Her ikisi şirktir. Çünkü insanı Allah'tan başka bir şeye taalluk etmeye, ona bağlanmaya, ona güvenmeye, bu kağıt parçasından tesir beklemeye yönlendirir ve onu kaybettiğinde aa bana bir şey olacak diye korku, endişe kapar insanı. İkisi de şirktir fakat bu gerçek büyü olan yani şeyi var, tesirleri daha farklı. Musallat gelir, bilmem ne gelir, cin gelir, o gelir, bu gelir. Bunda bir şey yok. Bunda safsatadır bu. Psikolojik bir şeydir sadece. Her neyse onların tamamını yazıyor ve burada bize bir kıssa anlatıyor. İsrailiyatta geçen tefsir ehli bunu zaten bilir. Nereden geliyor bu tılsımlar? Bunun sırrı nedir? Neden harfler, işaretler, rakamlar vesaire bir arada? Bunun alakası ne? Neden sürekli Kur'an'la bağdaştırılıyor, Tevrat, İncil'le bağdaştırılıyor vesaire diye. Bu kıssayı bize aktarıyor. Ben de size aynen aktarayım. İsrailiyatta geçen Süleyman Aleyhisselam hakkında. Süleyman Aleyhisselam ölüm meleğine diyor ki benim ölümüm yaklaştığında bana haber ver. Ölüm meleği de bir süre, yani orası belli değil ne kadar ama gelip kendisine diyor ki işte yakında öleceksin gibi bir cümle kuruyor. Süleyman Aleyhisselam da cinleri gaybı bildiklerinin iddiasını çürütmek için cinlere emrediyor, diyor ki bana camdan bir saray yapın. Cinler hemen camdan bir saray yapıyorlar. Oranın içine işte tahtını, her şeyini taşıyor ve cinlere görev veriyor. Diyor ki bana hiç görülmemiş öyle bir afaki bir bina, bir gökdelen bir şey yapın ve bitirdiğinizde bana rapor verin. Fakat buraya girmeyin çünkü ben itikaf edeceğim, ben ibadette olacağım. Cinler bu emri uyguluyorlar çünkü uygulamama gibi bir şeyleri yok, bir lüksleri yok cinlerin. Allah tarafından Süleyman Aleyhisselatü Vesselam'a verilmişler, emrine verilmişler. Her kim ona itaat etmezse onu yakar, onu yok eder yani direkt. Cinler binayı yapıyorlar vesaire ve birisi işte onların sorumlusu kimse geliyor Süleyman Aleyhisselatü Vesselam'a rapor versin işte ey Allah'ın Resulü bakın böyle bir şey yaptık diye. Süleyman Aleyhisselatü Vesselam oturmuş, asası böyle asasına yaslanmış, koltuğunda oturmuş ve gözleri açık ve hiçbir şekilde bir şey konuşmuyor. Sert bir bakış sahibi. Cin bunu görünce hiçbir tepki vermiyor. Korkup tekrar gidiyor cinlere. Biz kesin yanlış bir şey yapmışız veya beğenmedi. Yıkın bunu. Tekrar yıkıyorlar. Tekrar yapıyorlar. Tekrar geliyor. Tekrar hiçbir şey demediği için tekrar yıkıyorlar. Tekrar yapıyorlar. Bu azapta devam ediyorlar. Ayette Kur'an-ı Kerim'de geçtiği gibi eğer gaybı biliyor olsaydınız bu azapta devam etmezdiniz. Bu azapta devam ediyorlar, bu işçilikte devam ediyorlar ta ki bu ağaç yiyen küçük yarasa, haşere daha doğrusu, Süleyman'ın yaslanmış olduğu aleyhissalatü vesselam asayı içeriden çürütünce Süleyman yere düşüyor. Yere düşüyor. Onda cinler hemen uyanıyorlar. Aa bu vefat etmiş. Ve hemen bunun acısını hem çıkarmak için hem de insanları saptırmak için Hemen gidiyorlar, ne yapıyorlar? Süleyman'ın tabi divanları var, defterleri var. İşte ağaç memleketi, işte bilmem ne memleketi, şu bilgiler, şu ilimler, şu vesaireler, kitaplar yazılmış bu konuda. Bütün bunları çalıyorlar. Birkaç tanesini bırakıyorlar fakat içeriğini değiştiriyorlar. İçeriğini değiştiriyorlar. Bununla beraber bu tılsımları, bu büyüleri, bu büyü yollarını, yöntemlerini rakamlarla harfleri kullanarak büyü yapmayı, tesir etmeyi, yıldız hesabı yapıp da bir şeylere büyü yapmayı, ne bileyim bu cifir hesabı yapmak vesaire hesabı yapma olaylarını Süleyman'ın bu sayede onlara hükmettiğini gösterecek şekilde Süleyman'ın tahtının altına, Süleyman'ın asası tabii kırılıyor, asanın başına bugün Süleyman mührü diye bilinen şekil çiziliyor. Sanki Süleyman bu asayı bu şekilde kullanmış. Sanki bu işte yıldıza benzeyen bugünkü melun Yahudilerin kullandığı yıldızı çiziyorlar vesaire vesaire. Ve sonra cinnilerden bir tanesi kendini insan şekline bürüyor ve insanların içinden geçiyor, köylerine gidiyor. Diyor ki ben yolcuyum fakat gelirken şuradan şuradan geldim. Süleyman Aleyhisselatü Vesselam'ı bayılmış olarak gördüm. Gidin bir bakın isterseniz. Ve insanlar koşuyorlar, bakıyorlar. Aa, gerçekten Süleyman vefat etmiş. Bu kağıtlar ne? Bu alametler ne? Bu yıldız ne? Bu şey ne? Şu ne? Şu ne? Hemen oradan cinde vesvese verip fitne çıkarıyor. Demek ki Süleyman, insanlar üçe bölünüyorlar bu arada. Bir kısmı direkt diyorlar ki Süleyman bu bizi kandırmış. Haşa, bu peygamber değilmiş, bu bir büyücüymüş. Süleyman da kafirdir. Cinler de kafir olduğu gibi. Bütün tamamını reddediyorlar. Bu sayede Allahu Teala ve ma kefara Süleyman velakinne şeyatine keferu Bakara suresinde buyuruyor. Süleyman kafir değildi fakat şeytanlar kafirdi. Cinler kafirdi bu işi yaptıkları için. Bir kısmı da diyorlar ki bugünkü tiplerini de görüyorsunuz. Mühür kimdeyse Süleyman odur. Sanki Süleyman bir büyücü. Harry Potter filmini izliyoruz. Asayı kaptın, büyü sende. Öbürü asayı kaptı, öbüründe. Böyle bir şey değil. Bunlar bu sözü söylerken beyinleri olmadığı için sözün nereye gittiğini bilmiyorlar. Yani Süleyman Aleyhisselatü Vesselam bu değerli peygamberin bir kıymeti yok. Bir yüzükle, bir sembolle bütün bu şeyleri yapıyordu. Ve bu yüzüğü kendisinden al, sıradan bir insana dönüşüyor. Aklınız var mı sizin ey insanlar? Bir Allah'ın göndermiş olduğu peygambere, bu kadar yetkili, bu kadar azimetli bir krala böyle bir şey nispet etmek nasıl bir akıldır? Nasıl bir akıl tutulmasıdır? Ve bunlar da bunu söylüyorlar. Diyorlar ki demek ki Süleyman'ın sırrı buymuş, peygambermiş ama bu sayede cinlere hükmetmiş. Hadi biz de kullanalım.
Üçüncü bir kısım insanlardan diyorlar ki yok, biz zaten bazı kitapları, bazı defterleri biz tutuyorduk. Gelin bakalım bu kitap, benim kitabım burada yok. Falanın kitabı burada yok. Çağırın onu, çağırın bunu. Kontrol ediyorlar. Falanca kimse, bu kitabı sen mi yazdın? Evet ben yazdım. Peki gel bakalım içeriğine. Sen bunları yazdın mı? Hayır, ben bunları yazmadım. Bu sayede imanları selamet kalıyor ve biliyorlar ki cinler bir oyun oynadı. Burada cinler bir oyun oynadı. Böylelikle ne oluyor? Büyücülük dine bağlanmış oluyor. Bugün bütün dünyada nerede olursa olsun büyü yapan insan illa dini kullanarak, Hristiyansa İncil'i kullanıyor. Yahudi ise Tevrat'ı kullanıyor. Zaten bilindik Kabalalar bilmem neler, bakan bu alanda bilenler bilir. Müslümansa da bu evliyalık vesairelik şeyi perdesi altında bir de Kur'an kullanarak ya Allah, Bismillah bilmem ne yazıyor. Ondan sonra içine sahsahobi, tahfaloş, kadmaloş bilmem ne ne böyle isimler yazıyor. Cin isimlerini ayetlerle karıştırıyorlar. Bu sayede üfürükçüler, cinciler, bilmem neciler gelip ne yapıyorlar? İşte ebced hesabı, senin isminin baş harfi şu, annenin isminin şu harfi şu, o zaman sana şu tür büyü gider. Çok fazla da detay vermek istemiyorum. İnsanlar gidip de bu alana girsinler. Gerçi böyle kolay bir şekilde bulamazlar, kimse bir şey bulamaz. Hele Arapça olmadan. Fakat şunu söyleyeyim. Arapça alfabesi dörde bölünür. Arapça alfabesi dörde bölünür bu cincilik alemine göre. Normal insanlara göre değil. Bu harfler bazıları hava harfleri deniyor, bazıları su harfleri deniyor, bazıları toprak harfleri deniyor, bazıları ateş harfleri deniyor. Bu yüzden bir büyücüye, bir cinciye, bir üfürükçüye gittiğinde ismin annenin ismi diye soruyor. Neden? Çünkü senin isminde mesela M harfi var. Annenin isminde de Peygamber Efendimiz'den örnek verelim. Muhammed Amine. Muhammed M, Amine, Amine, M harfi var. İkisinde M harfi olduğu için peygambere büyü yaptıklarında ne yaptılar? Büyü yapıp düğümleri atıp kuyunun içine attılar. Neden? Çünkü M harfi su harflerinden olan bir harf. Büyünün bu insana işlemesi için su ile temas etmesi gerekiyor. Denizde böyle işte ne diyorlar, çevreciler vesaireler ararken yabancılarda da bulabilirsiniz. İzleyin YouTube'dan falan. Denizlere açılıyorlar, dalıyorlar. Ondan sonra cam şişeler içinde, bilmem neler içinde böyle düğümlenmiş, bağlanmış, yazılmış şeyler var. Denize atılmış. Bakıyorsun hepsi büyü, resim var. Resme iğne takılmış, bilmem ne yapılmış, suya atılmış. Neden? Çünkü cinci bunu yapmadan önce sormuş. İsmin annenin ismi. Ve ortak harfi bulmuş. Ortak harf orada M'dir mesela veya neyse su harflerindendir diyelim, diğerlerinden. Almış bunu suya atmış ki çalışsın. Bazen büyüler gömülüyor. Neden gömülüyor? Çünkü bu harfleri soruyor ve bulduğu harf toprağa gömülen cinsten, toprak harflerinden. Bu yüzden yaptığı büyüyü, muskayı Toprağa gömüyor. Bazen harfler havai dediğimiz hava harflerinden kuşa bağlıyorlar veya tütsü olarak yakılıyor. Evinde bunu 3 gün yak, 40 gün yak, şu saatte yak dedikleri. İşte bu tür bir büyü. Bazen de şeydir, yakılıyor tamamen. Bir şey yapıp yakıyorlar onu. Yani o da ateş harflerindendir. Bu şekilde aktive ediliyor tabiri caizse. Kısa bilgi olarak yani bu sayede dinle büyüyü birbirine katmışlar ve demiştik, en başta söylemiştim zaten, büyü yapmak için bir cinniyle bir insan arasında bir bağlantı kuruluyor. Allah'a şirk koşarak bu bağlantı kuruluyor. Allah'a şirk koştuktan sonra bu cinniyle bu insi arasında bir sözleşme yapılıyor tabiri caizse. Bu ne kadar küfür yaparsa, küfür kafir olursa yani diyeyim. Çünkü küfürden kasıt sövmek değil, kafirlikten gelen küfürden bahsediyorum. Bu ne kadar kafir olursa bu cin o kadar fazla itaat eder, o kadar fazla tabiri caizse adam gönderir bunun hizmetine, bunun işlerini görsünler diye. Ve bu tarz ayetleri tersten okuyarak, ayetleri necasetle yazarak, ayet ve harf hesabı yaparak vesaire vesaire şeylere dalarak büyü yapıp yani doğru şekilde uygulandığında insanlara Allah'ın izniyle tesir eder. Şeyh Hamid bütün bunları, bunu zikretti, bu kıssayı zikrettikten sonra örnekler veriyor. Sudan'da, Sudan'ın çok batısında falanca yerde birisi varmış, böyle insanlar önünde işte ikindi namazı okunuyor, kalkıyor millet namaza. Ona da yani namaza 10 dakika kala, 5 dakika kala bir araba, lüks bir araba şeyde bahçede duruyor. Onu açıyorlar, klimasını da açıyorlar. Araba böyle bekliyor, camları da siyahlanmış, kapatılmış. İnsanlar namaza gidiyorlar. Bu adam da kalkıp gidip arabaya biniyor. Ondan sonra insanlar namazını bitirip gelip oturuyor sohbet alanına. Bu adam da bir 5-10 dakika sonra arabadan iniyor ve bu insanlar koşup hemen elini öpüyorlar. Evet, mübarek olsun, mübarek olsun diye, hoş geldin, hoş geldin diye elini ayağını öpüyorlar. Nedir bu? Ben arabada işte bende böyle ashabul hutva, benim için tay mekan, tay zaman var. Ben gittim Mekke'de kıldım geldim. Şeyh Hamid diyor ki kimse demiyor bu adama ya Mekke'deki namaz saatiyle burası bir değil. Sonra diyor mümkünatı yok, Mekke'ye gidemez. Çünkü Mekke'nin etrafında melekler, Müslüman cinler, kötü cinlerin oraya girmesine izin vermiyor. Mekke'ye hiçbir kafir giremez. Normalde insanların da izin vermemesi gerekiyor ama gidişat nereye doğru gider onu bilmiyorum dünyevi olarak. Çünkü ezik, rezil bir millete haline geldiğimiz için, bir ümmet haline geldiğimiz için ne yaparlar oraya onu bilmiyorum. Fakat normalde Allah'ın hükmü olarak caiz, haramdır.
Bu örnekleri veriyor ve bu sayede diyor ki büyüler bu sayede yapılıyor. Ben bu ne diyorlar tılsımları aldım ve bana orada hemen uygulamam gereken, yani çıkmadan önce, bak ertesi sabaha yaklaşıyoruz, sabah çıkacak o odada. Ben çıkmadan önce diyor ki bana bazı şartlar koştu. Bir tanesi asla cemaat ettirmeyecek, imam olmayacaksın. Asla oruç tutmayacaksın. 17 sene boyunca diyor ben bu yoldaydım, hiçbir şekilde oruç tutmadım. Ne güzelse, ne iyiyse, ne hoşsa onu yerdim. Gelir insanlar önünde otururdum. İnsanlar da aç mı ilaç bana bakıyorlar. Ne büyük veli efendi. Hiç ah bile demiyor. Hiç acıktım, susadım bile demiyor. Çok maşallah direnci, takati yerinde. Diyor ki bu sayede böyle oluyordu. Hatta iftar sofrası kuruldu. İnsanlar aç mı ilaç bekliyorlar öyle. Kimse iftarını açmıyor. Önce hoca efendi açması lazım. Bereketle insin soframıza. Ondan sonra biz de açacağız. Halbuki ben diyor yemişim içmişim rahat. Namaza girmek zorunda kalırsan, çünkü o milletlerde genelde yani Arap ülkelerinde vesaire namaz çok farklı bir boyutta bakılır. Böyle ezan okunduğunda yani senin bir yoldan geçiyor mesela caminin yanında geçiyor da camiye girmiyor, çok ters bakılır herkes tarafından. Dinsizi bile tarafından çok ters bakılır. Bu yüzden zorunda kalırsan, camiye girmek zorunda kalırsan hemen abdest alacağım diye tuvalete gidip kendini cenabet ediyorsun. Cenabet ediyorsun. Dikkat edin. Sonra çıkıyorsun, abdest alıyorsun, yüzün ıslak, sakalın ıslak, ellerin ıslak ve insanlar abdest aldı zannediyor. Bu halde gidip namaza duruyorsun. Başka bir şart, yakın mahremin olan haramla akrabalarından biriyle zina yapmak zorundasın. Ama bu büyük büyüler yapmak istediğinde bu şartı kendisine koşuyor. Ve ilk bu şartların ilk başında daha yani ona konuşmaya başlamadan diyor ki dini söv, Allah'ı söv, peygamberi söv, Kur'an'ı söv. Neden peki? Ta ki ben bileyim tamamen teslim oldun mu yoksa Musa ile Hıdır gibi o hikaye gibi kovulacak mısın? Yola devam etmeyecek misin? Diyor ben de sövdüm. Ondan sonra bunları sıraladı ve dedi ki yarın büyük gün işte birazdan seni çıkaracaklar buradan ve kerametlerini göreceksiniz. Kerametlerini göreceksin. Öbür bölümde inşallah Şeyh Hamid'in kerametlerini anlatacağız. Kerametlerinde neler yaşandı, ne oldu, nasıl karşılandı onları göreceksiniz inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.